Bismillah her hayrın başı olduğuna göre, hayırlı işlerimizde besmele ile başladığımıza göre ben de bu otantik mabette, bu muhteşem kıraati, kıraatlardan sonra besmele ile Bismillah diyerek huzurlarınıza gelmek istiyorum. Yaklaşık yirmi dakikalık sohbetimizde bir titreyip kendimize gelelim. Check-up yapalım. Check-up kendini tanımaktır. Men arafe nefsehu fakat arabe rabbehu. Allah'ı tanıyan kendini tanır. Tersi de doğru. Kendini bilen Allah'ı bilir. Rabbini bilen haddini bilir. Bilmek, bütün hadise burada noktalanıyor. Güzel İstanbul'umuzun güzel insanları, Sümbül Efendi dostları, Fatime ve Sakine annemizin yiğit delikanlıları. Evet, bu mübarek annelerimizin yiğit evlatlarısınız siz. Gerçekten de İstanbul'un en soğuk döneminde sıcak yatağımızdan kalkıp buraya gelmek delikanlılık istiyor. Delikanlılık böyle oluyor. Sizi kutluyorum hakikaten. on bir ay sonra bana baktığınızda ya da aynaya baktığınızda ben ben değilim, siz de siz değilsiniz. on bir ay sonra vücudumuzdaki yüz trilyon hücrenin yüz milyar nöron hariç, nöronlar değişmiyor, doğumda neyse öyle kalıyor, tamamı değişiyor. Biz fark etmiyoruz. Kemali suhuletle, kemali intizamla, muhteşem bir nizamla vücut sarayının sahibi dört maddeden bizi yeniden halk ediyor. Yani on bir ayda defalarca yaratılıyoruz. Efendim ahiret var mı diye hala şüphelenenler şapşalca düşünsünler. Ahiret elbette var. Hem de her an var. Devamlı yaratılıyoruz. Vücudumuzda muhteşem bir tebeddülat var, tahavvülat var, değişim var. Her an değişiliyoruz. Şu anda biz pankreasımızın beta Langerhans adacıklarında ne olduğunun farkında mıyız? Karaciğerimizin hücrelerinde, vücudumuzun en mutana köşelerindeki, en ücra yerlerindeki hücrelerde neler ne faaliyetler oluyor? Değerli arkadaşlar, bu güzel saatte mental ve metabolik bir balans yapalım. Hani arabamızın balansı olmazsa çizgileri şaşırırız ya. İşte kendimizin dengesini bulmak için ne yapacağız? Mahşerin on atlısı var. Kin, nefret, endişe, korku, kaygı, tamah, hırs ve diğerleri. Bunlar bizi dünyada da ahirette de olumsuzluğa, tabii ki sonsuzluk ülkesinde cehenneme götürüyor. Dünyamızı da mahvediyor.
Kin, kalbi delen alevden bir burgu. Kimin kalbini deliyor? Bizim. Kin güttüğümüz kişi o esnada ne yapıyor? Televizyon seyrediyor, keyfine bakıyor, işini yapıyor, kebabını yiyor, keyfi gıcır. Peki o kinin kine zararı var bize? Kin yaparak ne yapıyoruz? Onu zihnimizde misafir ediyoruz. Kıldığımız namaza, namaz gibi kılamıyoruz, ikame yapamıyoruz, namazda kendimizden geçemiyoruz. Haydar-ı Kerrar Aliyyül Mürteza'nın namazı gibi olmuyor. Hani doktorlar ayağına saplanan oku çıkarmak için anesteziye gerek yok ben namaza durayım demişti ya. E peki kin güttüğümüz insanın madem bizim kinimizden bir zararı yok, bu kini niye güdüyoruz? Kin kalbi delen alevden bir burgu. Senin kalbini deliyor, senin kalbini vuruyor, senin kalbini yakıyor. Onu burada misafir etmenin anlamı ne? E onu öldür. Nasıl öldüreceksin? Onu öldürmek demek zihninden çıkarmak demek. Affetmek, özgürleşmektir. Onu haklı bulmak, onun yaptığını yanına kar bırakmak, onu kendi haline bırakmak demek değil ki, kendini kurtarmaktır. Affettiğimiz zaman o kişiyi zihnimizin en mutena yerinde misafir etmekten alıkoyuyoruz, onu kendi haline bırakıyoruz. Bize yaptığı zulüm, bizi üzmesi, canımızı yakması artık bizim için bir şey ifade etmiyor. O kendi cezasını bir şekilde bulacak. O halde kin bizim asla ve asla hissetmememiz gereken bir duygu. Sonra nefret geliyor. Nefret en zihnimizde yer vermeyeceğimiz bir duygu. Sonra endişe geliyor. Endişe. Olmuş bir olay yok. Efendim otuz sekiz milyon panik atak ilacı, antidepresan, trankilizan, trisiklik ajanlardan otuz sekiz milyon adet reçete edildi iki bin on iki yılında. Sağlık Bakanlığı'nın verileri. Korkunç bir şey. Gerçekten de eczanesinde, eczanesinde panik atak ilacına yer veren bir insan önce imanını sorgulamalı. Çünkü kaderden emin olan kederden emin oluyor. Bizim eczacı dolabımızda hangi ilaçlar olsun? Ağrı kesiciler mi, antibiyotikler mi, vitaminler mi? Vitaminler de olmasın. Vitamini doğadan alalım. Yani eczaneden değil, pazardan alalım. Devayı duada ara, devayı doğada ara. İşte bu. Endişe. Olmuş bir olay yok. Olacağı kesin değil. Olma ihtimali milyonlarda bir. Ama sen kafanda onu olmuş gibi yaptığın için panik atak, kaygı, duygu durum bozukluğu sende oluyor. Gerçekte olmayacak bir şey. Olması mukadder olmayacak bir şey. Hemen daima başa gelmeyecek bir ihtimal. O halde bu endişenin İçimizde yeri ne? Neden endişeleniyoruz? Neden üzülüyoruz? Neden korku, kuşku, kaygı, hırs, tamah? Bu koşullarda yaşayan bir beyne sahip organizmanın sağlıklı şartlarda olması mümkün değil. Bu şartlarda yaşayan, devamlı zihnini bunlarla meşgul eden bir organizmanın sağlıklı olması mümkün olmadığı gibi şeker hastalığı, kanser ve diğer hastalıklarla yaşaması mümkün. Aslında insan yüz elli sene yaşayabilir. Evet evet. Diyelim ki ortalama kırk yaşındayız. yüz on sene daha bu güzel otantik hocalarımızı dinlemeye gelebiliriz. Evet evet yüz elli sene yaşamamız mümkün. Eğer ömrümüzü törpülemezsek. Elimize akşam dokuzdan sonra aldığımız çatal kaşığın adı ne? Kazma kürek, mezarımızı kazan. O halde akşam dokuzdan sonra televizyona son, yemek yemeye son, titreyip kendine gelmeye çalışmak zamanı oluyor. Yani ben kimim? Bugün ne yaptım? Ömrümün geride kalan süresinin bu ilk saniyelerinden ne yapıyorum? Biz buraya niye geldik? Bu soğukta hakikaten üşüdük yani, ben üşüdüm. Niye geldik buraya? Biz buraya kendimizi tanımaya geldik. on bir ay sonra organizmamız tamamen değişiyor. Değişirken hani baklavada ne yapılıyor? Un, yağ, şeker malzemeleri kullanılıyor. Vücut da, insan vücudu da yapılırken A. Yediklerimiz, B. içtiklerimiz, C. Soluduğumuz hava, D. Dikkat buyurun, burası çok önemli. Düşüncelerimizle mikroçipler üretiliyor. Kafamızdan bir olumsuz düşünce geçtiği zaman, menfi bir his geçtiği zaman beynimizde olumsuz bir çip meydana geliyor ve kanımızda bizimle beraber doluş, dolaşıyor. Elbette yükseklik korkusu iyi bir şeydir. Yani gökdelenin tepesinde dikkat edersek bu yükseklik korku bizi tedbir almaya iter. Ama hemen şuracıkta on santim yükseklikteki bir yerde korkuyu devam ettirirsek bu patolojik bir hal. Fareyi gören evdeki hanımefendi hemen korkarak sandalyenin üzerine çıkar. Oysa ki o esnada o hayvancığın kalbi güm güm atmaktadır. Kendi cüssesine bakmakta bir kadına o kadar korkmakta ki lüzumsuz yere o farenin kendisine zarar vereceğini zannederek yükseğe çıkıyor. İşte korkular, kuşkular, kaygılar, olumsuzluklar zihnimizde yarat. Bir şey zihnimizde yaratılmadan gerçekte yaratılamaz. Siz müsaade etmedikçe kimse sizi üzemez ki. Siz fırsat verdiğiniz için sizi üzüyorlar. Hiç kimse sizi üzecek kadar önemli değil ki. Efendim, şu anda ömrümüzün geride kalan süresinin bu ilk saniyelerinden itibaren attığımız her adım bizi oraya götürüyor. Dosta gidiyoruz. Oraya. Gidişimiz ona, dönüşümüz ona. Devamlı bir dönüş var. Ay dünyanın etrafında, dünya güneşin etrafında, güneş Samanyolu galaksisinde, o da daha büyük yıldızlar topluluğunda, makrokozmozda muhteşem bir dönüş var. Bir de mikrokozmoz var. Atomlar, elektronlar dönüyor çekirdeğin etrafında. Hangi istikamette dönüyor? Soldan sağa.
Peki biz şaft var. Kabe'nin etrafında yedi defa dönüyoruz. Hangi istikamette? Soldan sağa. Peki kalbimiz neden sola konmuş? Soldan, kalp kelime anlamı dönek demek. Dönerek atıyor. Sesler çıkarıyor. Ben tıbbiyenin ilk sınıfına gittiğim zaman hoca dedi ki al şu stetoskopu kulağına koy. Bak dun lup dun lup dun, lastik markası sanki. Sonra ben dedim kalp böyle atmaz. Bir dinledim kalbimi. Aman Allah'ım. Hannan, Hannan. Bazen Celal, Celal, Celal. Bazen Mennan, bazen Vedud. Esma-i Hüsna'yı söylüyormuş meğerse kalbimiz. Kalp devamlı bir zikir çekiyor. Hücrelerimizde de bir devamlı zikir var. Mikrokozmozdan makrokozmoza, atomlardan seyyarelere kadar, zerrelerden kürelere kadar muhteşem bir dönüş var. Madem dönüşümüz ona, gidişimiz ona, o halde hayat kaç gün bir soralım. Hayat bir gün. O gün hangi gün? O gün bugün. on üç Ocak. Dün, dün bir rüyaydı. Geldi geçti, bitti gitti, yaşandı, tükendi gitti. Yarın, yarın yok. Belki olmayacak. Herkese gelmeyecek. Her saniye dört kişi doğuyor, iki kişi ölüyor. Kaç yaz tatiliniz kaldı diye sorsam ne dersiniz? Bu sorunun cevabı sıfır. Olmamış bir şey yok demektir. O halde bizim bütün hayatımız bugün. Bugünün de sekiz saati gitti, kaldı on altı saat. O halde bu saniyeyi iyi yaşamamız önemli. Bizim şimdi birinci vazifemiz çorba içmek mi? Hayır. Birinci vazifemiz kulağımızın ezanda olması, on iki civarında öğle ezanına şartlanmamız lazım. Yaşantımızın odağına bunu koymamız lazım. İşte zihnimizi arındırdığımızda, güzel baktığımızda, güzel gördüğümüzde, güzel düşündüğümüzde, olumsuz fikirlerin ve düşüncelerin kırpıntıları bile bizde kalmadıkça bize yamuk yapan, bizi üzen, canımızı sıkan, asabımızı bozan insanlara katlandığımızda onlarla problemimizi çözdük çözdük, çözemiyorsak katlanacağız. Hicret, Mekke'den Medine'ye gitmek olduğu gibi hicret, televizyon seyredilen salondan kitap okunan odaya geçmektir. Hicret, dedikodu muhabbetinden dedikodu orucu tutmaya gitmektir. Hicret, olumsuzluklardan olumluluklara gitmektir. Hicret, güzel bakmak, güzel görmek, güzel düşünmek, kütüphanesini keşfetmektir. Yani televizyonu gel hanım, gel komşu. Komşuluklar azaldığı için insanların kiloları artıyor. O halde bir yandan mental balans yaparken, zihnimizi arındırırken, arınma ne? Detoks, zihin, zehirlerden arınma. Efendim, süt, kan ve idrar. Bu üçü aynı madde. Kan böbreğe geldiği zaman soluduğumuz havada, yediğimiz, içtiğimiz çikolata gibi bir şeyde bile zararlı maddeler var. Bu zararlı maddeler kanımızı kirlendiriyor.
Her nefes alışverişte akciğerler bizi arındırıyor toksinlerden, zehirlerden. Böbrek de önemli bir iş yapıyor ve kanın içindeki zararlı maddeleri, üre, ürik asit, kreatinin, zehirli maddeler idrar yaparak dışarı atıyor. Aslında idrarla kan aynı madde. İdrar eşittir kan. Sütle kan da aynı madde. Hamile, doğuracak, emzirecek kadının göğüs epitelinden, rahmet musluğu diyebiliriz buna. Rahmet musluğundan kişi rızkıyla gelir teşrif edip cihana. En güzel bir hediye var yeni doğmuş bir cana. İçer ana sütünü şu yavru kana kana. O saf, beyaz bir iksir, gizliliklerden gelir. Abu hayat ki akar masum dudaklarına. Düşünce bir minik yavru bir ana kucağına, açar dudaklarını rahmet musluklarına. Şair de güzel söylemiş. Gerçekten anne sütü kandan yapılmakta. Nereden geliyor? Uzaydan gelmiyor. Kan süte dönüştürülüyor. Teknik olarak fizikteki ozmoz kaidesini Cenab-ı Hak oraya yerleştirmiş. Her kadın ne kadar şişman olursa olsun, küçük olursa olsun, büyük olursa olsun rahmet musluğu, yani göğüs yirmi tane e, süt yapım e, ünitesinden meydana geliyor. Hepsinin ortasından otomobil fabrikasındaki gibi bantlar geçiyor. Süt kanalları meme ucunda bu toplanıyor. Çocuğun ağzına hazır bir şekilde armut piş ağzıma düş. Dünyanın en latif, en beyaz, en mükemmel, en muhteşem, en mutena gıdası takdim ediliyor. Hava sıcak. Çocuğun su içmesine gerek yok. Antalya'da kırk derecede oldu. Hava soğuk. Gerek yok. O tam ideal ısıda. Isıtmaya gerek yok. Mikroplu değil. Tam tersine mikroplardan arındırılmış, çocuğun ihtiyacına göre harikulade bir gıda. Çocuk altı ay, bir sene hiç başka bir şey almasa onunla büyüyor. Harikulade bir şey. İnanılmaz bir yerden geliyor. Kandan bize muhteşem bir şekilde bütün annelerimizin rahmet muslukları asırlardır süt çağlayanları gibi çağlıyor. İşte bir baktığımız zaman, kendimize döndüğümüz zaman, düşündüğümüz zaman ne kadar güzel yaratılmışız. Bize ne kadar güzel bir emanet verilmiş ve bu emaneti yüz elli yıl, iki yüz yıl taşıyabiliriz. Onun ikinci tarafı da metabolik balans. Bir, elmayı keşfetmek. Elma mucize. İster fakir ol, ister zengin. İster manavdan al, ister bahçenden kopar. Bana hep soruyorlar, elmanın kabuğunu soyalım mı, soymayalım mı? Kimine diyorum soyun, kimine soymayın diyorum. Elma senin bahçendense, insektisit yani böcek ilaçları yoksa, zararlı maddelerle elmanın kabuğu zehirlenmemişse kabuğunu soymadan ısırır, çatır çatır yersin. Hatta çekirdeğini de yersin. Hatta ben bazen elmanın çöpünü atarken içim vicdanım sızlıyor. Onu bile atasım gelmiyor. Elma mucize. Tek bir elma, an apple every day keeps the doctor away. Her gün bir elma doktoru eve alma. Her gün bir elma yediğimiz zaman vitamin ihtiyacımızın yüzde seksen beşini karşılıyoruz.
Sonra diyelim sabahleyin elma yedik, öğlede kayısı, akşam armut, bitti. Ne kadar güzel, israf etmeden, fazla yemeden. Sonra çavdar mucizesi var. Bu beyaz ekmeği kim çıkardı, nereden çıkardı? Beyaz ekmeğin içindeki tuz, beyaz ekmeğin renginin beyaz görünmesi için yapılan suni işlemler, o buğdayın muhteşem pasaj yapan, gerçekten de çavdar ekmeğini yiyen bir insanın kolon tümörü olması mümkün değil. Haftada üç defa kuru fasulye, nohut, mercimek, bakla, bezelye, barbunya fasulye adını taşıyan bakliyattan yediği zaman onlarda kolon tümörü hiç gözükmüyor. Evet, brokoli yiyelim mi yemeyelim mi? Elbette brokoli ye, Brüksel lahanası da ye, normal lahana da ye, tokat yaprağı da ye. Ye ama sadece yemeyle onlarla olmuyor. Önce zihnimizin rahat olması, huzurlu, keyifli, zevk alarak, damağımızda, dudağımızda, dilimizde, dişimizde lokmanın raihası, lezzeti, nefaseti, keyif alarak, neşe içinde, huzur duyarak, şükrederek, hamd ederek, elmayı düşünerek, tefekkür ederek, ne kadar güzel ambalajı var, ne kadar güzel yapılmış, tadı nasıl, ister yeşil, ister kırmızı, ister sarı elma olsun. İşte bu. Akşam saat dokuz fermuar kapanıyor. Artık bu ağız Allah kelamı için açılabilir, su içmek için açılabilir. Artık yatana kadar sabahleyin kalkar kalkmaz, kalktıktan sonra kırk beş dakika içinde kahvaltı yapmak o kadar önemli ki. Ben kahvaltı yapmam. Yapma. Organizma aç. Organizma gece çalıştı. Sen uyurken bazı organların uyumadı. Özellikle beynimiz uyumaz. Uyku çok önemli bir şey. Allah'ın çok büyük bir lütfu, fazlı, ihsanı ve keremi. Uykuda sadece beynimiz, santral sinir sistemi dinlenmiyor. Kaslar dinleniyor. Uykuda yağ eriyor, uykuda detoks yapılıyor, uykuda zehirlerden arınıyorsun. Artık vücut kendi e, yet- şey, e, rezervlerini tüketmiş. Hemen bir kahvaltı yapman gerekiyor kırk beş dakika içinde. O kahvaltıda nasıl bir kahvaltı? Aslında ideali senin kan durumuna göre. Kan grubu değil, o yanlış. Kesinlikle tıbbi değil, sünnete de aykırı. Kan grubuna göre beslenme yok. Kan durumuna göre. Senin elma yemen gerekiyor. E, elma yerine armut yesem ayvayı yersin. Elma yemen gerekiyor. Yahut da senin kırmızı et yememen gerekiyor. Yeme. Başka Allah'ımızın lütufları var, ihsanları var. Bin çeşit et var. Şu eti yeme diyor. Hangi et olduğunu biliyorsunuz. Onu yeme. Şu içkiyi de içme. Bin tane içki var. Bir tane yasak koymuş. dokuz yüz doksan dokuz tane güzellikler var. Onda da bir hikmet var aslında. İçme dediğinde, yeme dediğinde. İşte bu. Hani Lokman Hekim'e ne demişlerdi? Dişim ağrıyor, ne yiyeyim ne yemeyeyim. Gam yeme de ne yersen ye. Bütün hadise burada. Gam çekme. Gönül ne olsa baharın sonu yazdır. Gerçekten de bizim Lokmaları seçerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün bu mübarek, bu otantik, kutsal mescidi terk ederken bir kişi sigara içme kararını ertelerse, sigaradan vazgeçerse bugün büyük bir karımız var demektir. Soframızdan tuzu kaldırdığımız zaman bir kişi daha kar etti demektir. Güzel bakan, güzel gören, komşusuna asansörde vesaire selam veren bir kişi, güler yüz çok önemli. Çünkü güldüğümüz zaman vücudumuz, yüzümüzde on yedi adele kasılıyor. Sinirlenince kırk üç. Alnımdaki hattı yaşımın matemi sanma. Her çizgi açıldı acı hicran eleminden. Evet, sinirlendiğimiz zaman kendi yüzümüze çizgiler atıyoruz. O halde güler yüzlü olmak çok önemli. Neşeli olduğun zaman organların ona göre çalışıyor. Enzimlerin, fermentlerin, hücrelerin. Neşeli ol. Keyfine bak. Burası gelip geçici bir yer. Ye iç, keyfine bak. Dokuna, dokun dediklerine dokun. Bakma dediklerine bakma. Bir öpmekte, bir lokmada batma, batma. Güzel bak, güzel gör, güzel düşün. Hayatından lezzet al. E, evine güzel bir kitap götür. Mesela her hafta yeni bir kitap al. Kütüphanesinde sonsuz nur bulunmayan kitaplık zavallıdır. Sonsuz nur al. Sonsuz nura doğru ak git. Sonra ne yap? Sonra elmayı keşfet. Sonra çavdarı keşfet. Çavdar inanılmaz Allah'ımızın büyük bir mucizesi. Gerçekten katıksız çavdar organizmada muhteşem bir pasaj görevi yapıyor. Bunu çavdarı yiyen bir insanın ne reflüsü olur, ne midesi geğirir, ne ağzına asitler gelir, ne hazımsızlık duyar, ne beli ağrır, ne vesaire vesaire. Sonra su. Su çok önemli. Sadece susadığımız zaman su içiyorsak su içmiyoruz demektir. O kadar çok çay kahve içiyoruz ki vücut kendisinde su var olduğunu zannediyor, bizi susatmıyor. Her fırsatta su içmek lazım. Özellikle alkali suları. Bir yere gittiğimiz zaman ne alırdınız çay kahve sorusuna su cevabını vermemiz gerekiyor. Bana bir bardak su ver. Su ne kadar güzel, renksiz, kokusuz, harikulade. Kahverengi olsa içebilir miydik? Yeşil olsa, kırmızı olsa. Kırmızı al bayrakta güzel ama suda değil. Evet. Sadece susadığımız zaman su içmeyelim. Böbreklerimiz yıkansın. En iyi öksürük ilacı, en iyi balgam ilacı, en iyi erken doğum ilacı, en iyi idrar yolları enfeksiyonu ilacı, en iyi prostat ilacı, en iyi yağ yakıcı. Su muhteşem bir mucize. Zaten vücudumuzun dörtte üçü de o. Zaten vücudumuzda dört harfle yazılmış. H O C N. H O. Ho. Hu dediğimiz zaman aslında ho da demiş oluyoruz. O dediğimiz zaman. Unutmayalım, en önemli kısmına geldik sohbetimizin son bölümünde. Düşüncelerimizde mikroçipler üretiliyor beynimizde. Biz sebep oluyoruz. Olumsuz bir şey düşündüğümüz zaman beynimizde bu bizim kanımızla beraber dolaşıyor. Yatarken, otururken, yemek yerken, bir yere giderken bizimle beraber dolaşıyor. Olumsuzluklar yüzünden. O halde yapılan muameleleri unutmanın zamanı geldi.
Biz muhabbet fedaileriyiz. Husumete vaktimiz yok. Bizim husumete, bizim kine, nefrete, korkuya, kuşkuya, kaosa, keşmekeşe, üzüntüye, sıkıntıya, gerilime, çöküntüye ihtiyacımız yok ki. Neşeli olduğumuz zaman İstanbul'da normal günlerde iki bin trafik kazası oluyor. Karlı günlerde dört bine çıkıyor bu kaza. Bir misafir geldiği zaman buyur, otur, yediriyoruz, içiriyoruz, o yem oturmadan sofraya oturmuyoruz, o kalkmadan kalkmıyoruz, kendi yatağımızı veriyoruz, ona ikramlar, izzetlerde bulunuyoruz. Aynı insanlar sokağa çıkınca korna, küfür, kafir, inanılır gibi değil. Bu kadar nasıl değişebiliyoruz? Yol onun olsa ne olur ki? Kırmızı ışıkta, kırmızı ışıkta durmayarak geçen sene iki bin on iki yılında ülkemizde yüz elli yedi kişi öldü. Onu öldürmeye hakkımız var mı? Kırmızı ışıkta zaten geçmeye hakkın yok. Hatta yeşil ışıkta da ben ehliyet hocalığı yaparken çok iyi biliyorum. Öyle zart diye geçemezsin. Yeşil ışıkta bile dikkatli geçeceksin. Yani yeşil ışık yüz elli kilometre gaz, öyle bir şey yok. Ne olur ki birine camiye girerken müsaade etsek, önde bizden önce gelse. Ne olur ki sokakta müsaade etsek. Kırmızı ışık yüzünden acele eden kişinin günlük ortalama karı iki buçuk dakika. İki buçuk dakikaya ihtiyacın varsa beş dakika önce yola çık. Yarım saat önce çık. Arabalar demirden ve çelikten, insanlar etten ve kemikten. Etler ve kemikler, çelikler, demikler, demirlerle mücadele ettiği zaman bir sürü sakat, bir sürü ölü insan meydana geliyor. O halde trafik cezasından dolayı değil de bizim insan hakları hukuku açısından buna bakmamız gerekiyor. Zaten E beşin şeritleri çok dar ve işte araba kullanmaya çok müsait değil. Slalom yapmanın anlamı yok. Dolayısıyla değişime buradan başlanmanın da çok önemli bir şeyi var ve sevdiğini söylemek. İşte bu. Zihnimizde o kadar güzellikler üretiyoruz ki doktorlar o zaman aç kalıyorlar. Doktorlar aç kalıyor. Neden? İnsanlar hastalanmayınca doktorlar da başka iş yapacak. Kitap okumak gibi, e, zikir çekmek gibi vesaire vesaire. Gerçekten de bu güzel kutsal camide, bu güzel saatlerde burada bulunmak çok yiğitlik, delikanlılık ve çok muhteşem bir şans. Bu şansı devam ettirmek çok güzel. Biraz sonra içeceğiniz çorbanın hangi niyetle içerseniz bilmiyorum ama vücudunuzdaki hastalıkları, vatan tutmuş, yer tutmuş hastalıkları sökmek için, vücudunuzdan atmak için, sıkıntılarınızı, bedeninizdeki maddi rahatsızlıkları, hatta zihninizdeki ruhsal kirlenmelerden arınmak için o niyetle içerseniz bu çorbanın şifa olacağına hiç kuşkum ve şüphem yok. O halde değerli arkadaşlar, yeni bir sayfa açıyoruz. Yeni bir yıl, yeni bir ufuk, yeni umut. Buna kendimizi severek başlıyoruz. En önemli kişi kendimiziz. Aynadaki Aksimize baktığımızda önce kendimizi sevmeliyiz. Kendimizi sevdiğimiz zaman trafikte de, sokakta da, mutfakta da, odada da, adada da, karada, denizde, havada, her zaman ve her yerde kendimiz titreyerek kendimize geldiğimizde kendimizi tanımış oluyoruz. Soru şu, nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz, buraya niçin geldik, ömrümüzün geride kalan süresini nasıl değerlendireceğiz? Son iki üç cümleye geldik. Neden iki insandan biri amansız denilen hastalıktan ölürken öbürü doktorunu bile gömmektedir? Neden iki kız kardeşten biri harikulade bir evlilik yapar, muhteşem bir kocayla saadetli bir ömür, uzun ömür sürerken öbürü sokak ortasında saçından sürüklenmelere, şiddetlere, sözel, fiziksel eylemlere maruz kalmaktadır? Neden iki kişiden biri fakir, öbürü zengindir? Neden biri sefalet, cefa, sıkıntı içindeyken öbürü sefa sürmektedir? Neden, neden, neden? Neden başım ağrıyor? Neden tansiyonum yüksek? Neden bu hastalık beni buldu? Neden işlerim ters gitmiyor? Neden bir dikiş tutturamıyorum? Neden başkaları işlerinde dahiyane işler yaparken ben işimde başarılı olamıyorum? Bütün hadise evrim, çevrim ve devrimde. Ruhsal devrim, zihinsel evrim ve gönül çevriminde. Gönlümüzü bir çevirebilirsek, vazifemizi bilebilirsek, mesaimizi tanzim edebilirsek, günümüzün yirmi dört saat olduğunu, ömrümüzün, hayatın sadece ve sadece bir gün olduğunu anlayabilirsek, hayat apartmanının yıkıldığını görebiliyorsak, her saniye iki kişinin vefat ettiğini, her anda da dört kişinin doğduğunu, bizim de o iki kişiden biri olmaya attığımız her adımın bizi yaklaştırdığını düşünecek olursak, namazımızı son namazımız gibi kılabilirsek, bedensel, ruhsal, fiziksel, sosyal tam bir iyilik hali yaşarız. Dünya Sağlık Teşkilatı'nın sağlık terimiyle sohbetimi bitiriyorum. Sağlık, hastalık veya sakatlık olmaması değil, bedensel, ruhsal, fiziksel tam bir iyilik hali. Sağlığınız uzun olsun, ömürleriniz güzel olsun, değişiminiz çabuk olsun. Frene basarak ne oluyor ya, ne oluyorum ya, ben ne oluyorum diye frene basarak bu neden sorularının cevabını arayarak yeni bir hayat tarzı çizmemiz temennisiyle acımasızca stres ortamında yaşayan bir insanın tansiyonunun yükselmesinden, vücudunda tümör hücrelerinin değişmesinden daha tabii ne olabilir? Unutmayalım. on bir ay sonra biz biz değiliz, ben ben değilim, sen de sen değilsin. on bir ay içerisinde vücudumuz değişecek. Değişirken muhteşem bir katabolizma, anabolizma faaliyeti var. Devamlı hücreler yapılıyor. Yapılırken nereden yapılıyordu? Yediklerimiz, içtiklerimiz, düşüncelerimiz ve soluduğumuz hava. Soluduğumuz hava güzel olsun, yediklerimiz doğadan olsun. Devayı doğada ara, devayı duada ara.
Ve içtiklerimiz kaliteli olsun. En önemlisi çok kolay. Zihin devrimiyle o kadar güzel bakalım, güzel düşünelim, stresten uzak duralım ki. Efendim afiyet olsun, en güzel günler sizlerin olsun. Allah hepinizden razı olsun. Hocama da şükranlarımı sunuyorum. Bu, bu sabah bizi aldı götürdü. E, sabah makamıyla namazın e, selamını verdi ve muhteşem yerlere gittik. Teşekkürler hocam.